Evet, yaptığımız düzenekte toprağı taklit ediyoruz. Burada suyun nasıl temizlendiğini hep beraber göreceğiz. Kirli suyu oluşturduk. Suyun içerisine biraz toprak koyup çamur haline getirdik. Bunu şu sisteme boşalttığımız zaman buradaki su yavaş bir şekilde süzülerek aşağıya temiz su olarak inecektir.
Hocam.
Tabii bu suyun süzülme olayı yavaş gerçekleşiyor. Yavaş gerçekleştiğinden dolayı bazen çok fazla yağmur yağdığında sel olayı gerçekleşir. Çünkü toprak o suyu hemen içeri ememez. Ememediği için de e, ne olacaktır? E, sel olayı gerçekleşecektir. Biraz daha su ekliyorum ben. Birazdan bunun nasıl gerçekleştiğini hep beraber göreceğiz. Dur, dur. Üst tarafta kirli suyumuz var. Alt tarafa bakalım temiz su birikecek mi? Evet, kurmuş olduğumuz sistemde çamurlu suyu süzerek daha temiz su haline getirdik. Şu an bu iki suyun seviyesine bakacağız. Ee, bakın bezimiz çamurun çoğunu tutmuş, süzmüş durumda. Şunları şu şekilde getirdiğim zaman dikkat edersek buradaki su daha böyle kirli, buradaki su daha temiz durumda. Yalnız bizim toprak tabakamız bu kadar ince değil, daha kalın olduğu için bu suyu daha temiz hale, şu hale getiriyor. Durdurabilirsin.